Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Bayram etkinliği gelir de biz almaz mıyız dedik. Bu arada hepinizin bayramı mübarek olsun. Bayramınız kutlu olsun. Ee, tabii ki bayrama özel e, etkinlikler yapacağız. Bunları göreceksiniz. E, bayram mağazası gelmiş. Burada güzel kıyafetler var arkadaşlar. E, sanırım bin iki yüz elmasa hepsini veriyor diye tahmin ediyorum. E, burada e, tabii ki çıkarmak için bu elbiseyi istiyorum. Arkadaşlar açıkçası bunlar bende var galiba bildiğim kadarıyla. Ama şöyle e, e, en ucuzdan bir başlayalım. Şöyle yapmak gerekiyor. Buradan bir ürün satın alıp oradan devam ediyorsun herhalde. Satın al diyelim, bakalım ne olacak. İki ücretsiz eşya al diyor. Evet. Ha, buradan aldığın zaman oradan iki tane. Allah kahretsin ne verdi. Bir tane daha vermez mi? Elbiseyi vermedi arkadaşlar. Onaylayalım. Ee, onay. Bu tavada bende var diye tahmin ediyorum. Yani karpuz tava. Çok kullandığım bir şey değil. Çok kullandığım bir şey değil. Ama tavamız var. Ee, şöyle göstereyim hemen. İki tane veriyor mu elbiseyi? Ver artık ya. Oo, ne verdiğini gördünüz arkadaşlar. Ee, küp parçası verdi. Küp parçasının şekli de çok orijinal gerçekten. Oyunun bize neyi ima etmek istediğini anladım. Bir daha şimdi satın alalım. Bu ifade bende yok herhalde. Çok da önemli değil ama bunu da aldık. Yine iki, iki ücretsiz eşya veriyor. Veriyor arkadaşlar. Silahım veriyor. Ver şu kıyafeti, beni uğraştırma. Vermedi yine her zamanki gibi. Zaten son bir tane kaldı. Ee, Kızıl Gölge paketi altı yüz elmas. Gerçekten yani bende var mıydı bilmiyorum ama var diye tahmin ediyorum. Onaylıyorum onları da arkadaşlar. Tüm eşyalar zaten alındı diyor. Arkadaşlar e, şimdi şunlara bakalım yani nasılmış. Şimdi koleksiyon diyor mesela burada. E, koleksiyondan şu ifade gelmiş. Kuşanalım mı? E, neyin yerine koyacağım? Neyin neyin? Kuşanayım. Kuşandım. Evet. E, olur mu ya? Yani bir sürü ifademiz var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunların hiçbirisini kullanamıyorum. Artık şu e, ifadelerin şeyine bir çözüm bulmaları lazım. Çünkü hiçbirini kullanamıyorum yani. E, ve kullanamadığım ifadeler de iyi değil. Yani mesela şu gül ifadesini falan, şu para ifadesini falan koysam iyi olur yani. Burada tabii ki şöyle yapacağız. Ee, bayrağı koyalım. Çay içme ifadesini de Nereye koyalım arkadaşlar? Ya vallahi yemin ederim hepsini çok seviyorum. Tamam, boyağı kaldırıyorum. Çay, çay, çay içme ifadesi yaptık boyanın yerine. Ondan sonra kasamıza ne geldi arkadaşlar? Bakalım, sandıklarımız var. Çıkar mı ya? Oo, bu neymiş? Aman çok sağ ol. Ee, diğerlerde de ne var? üç tane yeni e, şey gelmiş. Atölye fişi. Ee, şimdi sandıklarımızı açalım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi sandıklarımız var. Kasa diyelim. Paketimizi açalım. Şöyle bakıyorum şu anda. E, hızlı bir kuşanayım. Kıyafet nasılmış? Yeni şeyler geldi diyor. Arkadaşlar bence gayet iyi. Yani bayağı iyi değil mi yani kıyafet? He?
It's all in the mind.
Oo. Şöyle bir S S de alalım. Harbiden kıyafet çok iyiymiş arkadaşlar. Ee, şalı falan gayet iyi. Burada e, gördüğüm kadarıyla bunun mesela kafasını değiştirsek acaba nasıl olur? Yine şeytanı koysak nasıl olur diye şimdi bakıyorum. Oo, inanılmaz iyi oldu arkadaşlar. Gerçekten çok iyi oldu. Ee, yani burada gördüğünüz gibi kıyafet süper. Diğer kıyafete de bir bakalım. Paketimizi açalım arkadaşlar. Kuşanalım. Burada da surat iyi değil yani. Şimdi çıkartsak mesela hiçbir şey koymasak. Yani mesela şunu koysak. Ne bileyim yani. Bu gölge paketi de bu saçı gayet iyiymiş. Ee, benim sevdiğim bir saç. Onu söyleyeyim. Yani bin iki yüz elmasa bunlar gerçekten bedava arkadaşlar. Ee, tavsiye ederim. Tabancalarımızdan da bak, bu yeni tabanca. Bunda ne var? Menzil var. Bunda ne var? Hasar var. Hasar ve menzil var. Tabii ki bunu kuşanacağız arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yirmi dört saatlik bir silah daha vermiş. Yakında da o bende var mıymış? Bakayım. Ha, turuncu olanı varmış bende arkadaşlar. Yeşil olanı yokmuş. Bu arada bu da gayet iyi oldu. E, bu tavayı seviyorum. Ama Cobra'nın tavası sanki daha iyi gibi. Ben genelde bunu kullanıyorum. Ama on, onu da yani kuşanalım bir. Lobide de göstersin. Böyle daha iyi olur diye tahmin ediyorum. Ama şu kıyafeti çok beğendim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bence bu kıyafet daha iyi. E, kafayı değiştireceğim sadece. Hmm. <laughs> Bak böyle efsane oldu. Bence böyle iyi. Ayakkabıya da bir şey yapabilir miyiz bilmiyorum. Çünkü buradan profilden görünmez arkadaşlar. Motor çıkmaz. Evet, motor çıkmıyor. O yüzden ayakkabıları da bir Kobra'nın ayakkabısı yapalım madem. Şöyle. Nasıl olacak bilmiyorum. Bence böyle iyi oldu. Böyle iyi oldu arkadaşlar. Şöyle girdiğimiz zaman artık böyle motorla da gelebiliriz biri bize baktığı zaman. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi bin iki yüz elmasa bayram mağazasını patlattık, sonuna kadar harcadık. Biraz kısa bir video oldu. Ben biraz daha uzun olur diye düşünüyordum ama olsun, ne yapalım, canınız sağ olsun gençler. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.
It's all in the mind.
Hilesiz oyunlar, şu ifademizi de artık yapalım. Çay içelim bakalım. Yeni aldık bunu.